Merhaba deyip bir başlayalım, konuşalım etraflıca ne oluyor diye. C H P Halkla İlişkiler ve Medya ile İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut ve Kanal yedi Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Hacet bizimle. Çok teşekkürler katıldığınız için, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Burhanettin Bulut, sizinle başlayalım. Şimdi Y S K on dört otuzda toplanacak. C H P Y S K'ya başvurduğu tam kanunsuzluk gerekçesiyle siz hangi kararı bekliyorsunuz? Bugün Y S K'nın yapacağı toplantıdan ne çıkacak?
Aslında Y S K'nın e, verebileceği tek karar var. Yani no, normal şartlarda. O da mahkemenin aldığı kararın e, yetkisizlik kap, kapsamında olduğu ve böyle bir karar alamayacağı. Hele hele mevcut e, tüzük gereği başlatılmış olan kongrenin durdurulması başlı başına facia, başlı başına sakat alınmış bir karar. Çünkü o tüzük kararı, yani tüzükte var olan madde diyor ki iki yıl içerisinde kurultayını yapar parti. E doğal olarak olağan kongre başlatılmış durumda. Olağanüstü bir şey yok. Yeni bir ka- karar yok. E, ekstradan alınmış bir şey yok. Mevcut tartışmalar bir tarafa, yani iki yıl önce yapılan kurultay tartışmaları bir tarafa. Bunlar elbette e, bir mahkeme konusu oldu, bir tartışma konusu. Bunu ayrı tutuyorum. Ama yeni başlayan kurultayın durdurulması, kongrenin başlangıcının durdurulması hiç görülmüş bir şey değil. Mahallede delegeler seçiliyor. İstanbul için söyleyeyim, tüm Türkiye'de. İstanbul için söyleyeyim, bine yakın mahalle var. Sadece elli tane mahalle kaldı. Yani mahalle delegelerini seçiyor. Şimdi bu diğer partilerde çok olan bir şey olmayabilir ama Cumhuriyet Halk Partisi ilk delegelerini mahalleden başlayarak seçiyor. Yani mahallede, mahalledeki Cumhuriyet Halk Partiler gidip sandığa oyunu veriyor, mahalle temsilcisi seçiliyor. O mahalle delegesi ilçe kongresine giderek ilçe başkanını seçiyor ve ilçe delegelerini, ilçe delegeleri de il, il de en sonunda kurultayı. Yani sonuçta başlamış, üyesiyle bir araya gelmiş, tüzükteki madde uygulanıyor. Hayır sen bunu yapamazsın diyor. Ya bir, bir, bir defa hepsi bir tarafa. Böyle bir kararın hiçbir mantığı yok, hiçbir hukuki tarafı yok. Yani o nedenle hem iki yıl sonra yapılan bir seçimin bir mahkeme tarafından, Yüksek Seçim Kurulu tarafından değil, bir mahkeme tarafından, bir Asliye Mahkeme tarafından iptal edilmesi, hukuk ilkelerinin en temeline yapılmış bir suikasttir. O temele dinamit atmadır. Çünkü böyle bir karar alması demek şu anda var olan tüm başkanların yapılmış olan tüm seçimleri tehlike altına girmesi demektir. Yani bu şu demek, ben iki bin on yedideki referandumdan şüphe duyuyorum. Bireysel olarak, kişisel olarak. Ben bunu giderim mahkemeye veririm.
Ki hatırlayın o tarihlerde mühürsüz oylar vardı. Herkes itiraz etti ama Yüksek Seçim Kurulu aldığı kararla mühürsüz seçimleri kabul etti ve bu mahkemeye gidilemez dedi. Çünkü bu işin karar verici Yüksek, Yüksek Seçim Kurulu. O tarihte alınan bu karara karşı ben şimdi gitsem mahkemeye, işte bugün onuncu mahkeme sonucu bu karar alındı. Sürekli mahkemeye giderek Türkiye'nin dört bir yanında o zaman ben bu seçimleri iptal ederim. Böyle bir şey olabilir mi? Ya da Cumhurbaşkanlığı seçimlerini iptal ederim. Şimdi siz bir anayasa yapıyorsunuz. O anayasaya uymazsanız bir yasa düzenlemesi yapıyorsunuz. Meclis bir araya geliyor, bir yasa düzenlemesi yapıyor. E siz ona uymazsanız o zaman bu ülkeyi nasıl yöneteceğiz Allah aşkına? Yani tek gündem Cumhuriyet Halk Partisi. Bunu anladık. Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi yirmi üç yıl sonunda bir iktidar gitmekte zorlanıyor. Burayı artık öyle bir hale getirmiş ki kendi malı, kendi mülkü gibi görmeye başladı. Kendi şirketi olsa bile denetlenir. Ancak onun daha ötesinde hiçbir denetimi olmayan bir sistemle bu ülkeyi yönetiyor. Ülkede basını kendisi belirliyor, valisini kendisi belirliyor, hakimini kendisi belirliyor. Aklınıza gelecek tüm kurumları kendisi belirleyen bir sistem var. En basitinden en sıkıntılı ve kaosa sebep olan bu durum var iken bunun kolay gitmesini beklemiyoruz.
Peki.
Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'ne siz bir müdahale ederken yargıyı, devletin kurumlarını, topyekün devleti bu hale getirmeye kimsenin hakkı yok. Bu gidişat doğru bir gidişat değil. Burada bakın tekrar tekrar söylüyoruz, her seferinde ifade ediyoruz.
Buyurun tamamlayın, devam ederiz birazdan.
Buradaki mesele Cumhuriyet Halk Partisi değil, buradaki mesele ülke haline gelmiş durumda.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bu az önce iki bin on yedi örneğini verdiniz. Ee, bu dün de konuşuldu. Dervişoğlu'nun Özgür Özel'i ziyaretinde. Bir Asliye Hukuk Mahkemesi çıksa iki bin on yedi referandumuyla alakalı bir karar verse Türkiye'de sistem değişikliği iki bin on sekiz iki bin yirmi üç seçimleri bile tartışma konusu olur diyor o da. Ee, Mehmet Acet, burada böyle bir e, durumu var. Yani çıkıp bir karar alınıyor. Bu diğer seçimleri de, bütün seçimleri de e, tartışmalı hale getirebilecek bir yapı içeriyor diyor C H P. Buyurun.
Şimdi Sena Hanım, yani tartışma konusu olan bu mesele baktığımız zaman e, burada davalı olan da, davacı olan da, suçlayan da, suçlanan da, iddia eden de, iddialara muhatap olan da, mahkemelerde hak arayan da, mahkemelerde mağduriyet yaşadığını söyleyenler de bütün aktörleri Cumhuriyet Halk Partili olan bir mesele üzerinde durduğumuz bir mesele. Dolayısıyla bunu bu böyleyken bir defa bunu görmeden, işin bu kısmını görmeden doğrudan bir takım komplo teorileri üzerinden işi başka bir alana yıkmak, e, siyasal iktidarı bununla suçlamak ki çok açık beyanlar var Cumhurbaşkanı'ndan başlamak üzere. E, bu konuyla bizim hiçbir alakamız yok. Bu C H P'nin kendi iç meselesiyle alakalı bir konudur biçiminde. E, bunu tabii bir siyasi politik söylem olarak kullanıyor Cumhuriyet Halk Partisi E, ama bu gerçekten bağımsız olarak dediğim gibi, yani şimdi son en son mahkemenin verdiği karara baktığımızda C H P'li işte Gürsel Tekin ve diğer bazı Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatlarında görev almış isimleri e, burada görevlendirdi. E, buna karşı genel merkez çok sert bir reaksiyon ortaya koydu. Gürsel Tekin'i partiden ihraç etme kararı aldı vesaire. Şimdi bu bile başlı başına, yani o zaman Gürsel Tekin burada siyasi iktidarın e, bir komplosuna alet olmuş oluyor gönüllü bir şekilde. Buradan baktığınızda. O zaman Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, duruşunu, pozisyonunu, daha önceki demeçlerini, bu mutlak butlan tartışmaları olduğunda onun yaptığı açıklamaları nereye koyacağız? Ona karşı yöneltilen yine parti içinden, parti yönetiminden Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel'in e, destekleyen çevrelerden gelen e, karalama, linç kampanyasını nereye oturtacağız? Buradan eğer bir siyaseten birileri fayda sağlayacaksa bence Cumhuriyet Halk Partisi içindeki bu türbülanstan, bence şu anda bundan en çok fayda sağlayacak olan kesim iktidar cephesi ya da AK Parti cephesi değildir. Yani bunun bir siyasi mühendislik algısı da üretiyor bu doğal olarak. Bundan fayda sağlayacak olan bana göre parti içi muhaliflerdir. Kemal Kılıçdaroğlu cephesidir. Onunla birlikte hareket edenlerdir. Tekrar partiye geri dönmek isteyenlerdir. Mevcut yönetimi devirmek isteyenlerdir. Ee, dolayısıyla siyasal anlamda ben bu meselenin bu kısmına böyle bakıyorum. Hukuken ben İstanbul'daki mahkemenin verdiği kararı problemli görüyorum. Şimdi Ankara'da aslında, yani burada Ankara'da biliyorsunuz iki tane e, yürüyen süreç var, hukuki süreç var. Bir e, kişilerle alakalı hazırlanan bir iddianame ve başlayan dava, bir de işte mutlak butlan kararı verip vermeyeceği e, tartışması yapılan bir başka mahkemenin yürüttüğü süreç. O mahkeme hatırlarsanız birkaç ay önce e, şunu söylemişti. Ben önce burada bir bu kurultayda bir irade sakatlanması var mı? Yani e, seçim kanununda geçen oylamaya hile karıştırma suçu işlenmiş mi? Ben bunu önce görmek istiyorum demişti. Bu eğilimini ortaya koymuştu. Doğru olan da bana göre bu. Burada e, gerek sekiz Ekim İstanbul Kongresi'nde gerek dört beş Kasım kurultayda pek çok şaibe değil mi? Yani rüşvetle, parayla, başka türlü taahhütlerle e, orada delege avcılığı yapıldı. Delegelerin oylarının değiştirildi, onların oylarının sakatlandığı biçimde iddialar. Bu iddiaların da tarafı yine C H P'li e, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen kişiler bunu e, ortaya attılar ve mahkemede bunu gündeme getirenler de yine e, onlar oldu.
Peki.
Şimdi burada e, Ankara'daki mahkeme bence doğal olarak ve e, haklı olarak e, dedi ki bunu bir görelim. Buradaki irade sakatlanması boyutu nedir?
E, kurultay sonuçlarına etkisi ne olmuştur? Bunu göreyim, ona göre o sakatlanma tespiti, yani bunu yaparsa e, ben o zaman mutlak butlan karar da verebilirim gibi bir eğilim ortaya e, koydu.
Pekala.
Ama ben dediğim gibi buradan e, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bir hızlı bir ambalajla e, işi siyasi e, iktidara yönelik bir suçlama konusu etmesini doğru bulmuyorum.
Pekala.
Bundan dediğim gibi en çok yararlanacak olan Kemal Kılıçdaroğlu cephesidir.
Teşekkür ediyorum.
Bu süreci çok, yani mecliste ben biliyorum, Burhanettin Bey de bilir, pek çok milletvekili var şu anda ellerini ovuşturarak bu sürecin Kılıçdaroğlu lehine tekemmül etmesini, ilerlemesini isteyen pek çok milletvekili var. C H P'li milletvekili var. Bunu, e, bunu biliyoruz. Son olarak şunu da söyleyeyim. Ben doğal karşılıyorum tabii Burhanettin Bey'in de C H P yönetiminin de e, bu verilen kararlara bir tepki göstermesini.
Bir cümle olsun.
Ama e, hukuku tanımıyorum, alınan kararı tanımıyorum e, demek hukuk devletinde düşünülebilecek değildir, bir şey değildir. Tabii ki eleştireceksiniz, tabii ki tepki koyacaksınız ama e, hukuk eğer mahkemede böyle bir karar verilmişse bunun gereği yerine getirilmelidir hukuk devletinde.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Şimdi Sayın Bulut, iki soru soracağım size. Pazartesi günü il başkanlığında biz ne göreceğiz? Gürsel Tekin geleceğini söylüyor. E, C H P almayız içeriye diyor. Özgür Özel'in bu yönde açıklaması var. Ve yine Özgür Özel Fatih Altaylı'ya bir röportaj vermiş. Kemal Bey e, döner mi dönmez mi? Belki dönmez, e, kabul etmeyebileceği yönünde e, bilgiler var diye sorulduğunda Özgür Özel demiş ki bize gelen bilgiler sizinle aynı değil. Kılıçdaroğlu'na yakın bir isim Kemal Bey'in görevi kabul edeceğini söylemiş. Hatta bir buçuk iki yıllık e, bir süreçte partiyi yöneteceğini anlatmış diyor. Böyle bir bilgi mi var sizde? Mutlak butlan kararı çıkarsa Kemal Kılıçdaroğlu dönecek mi? E, Bir yol haritası mı hazırladı? Bir soru bu. Bir de Gürsel Tekin gelirse il başkanlığına, C H P il başkanlığı ne yapacak?
Evet. Şimdi Sena Hanım, önce önceki dönem Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na ilişkin çok tevettür dönüyor. Birçoğunda Genel Başkanımız bu böyle bir konuşma yapmadığını ifade ediyor ve sadece benim açıklamalarıma bakın diye son bir tweet'i var. Yani kendi sosyal medya açıklamaları ve kendi ağzından çıkanlar dışındakilere çok kıymet verilmemesine dair bir mesaj yolladı. Bir, bir defa ben e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzından çıkmayan hiçbir şeyi üzerinden bir yorum yapmayı doğru bulmuyorum. Onu, onu öncelikle söyleyeyim. Çünkü süreç o kadar hızlı izliyor, e, e, ilerliyor ki neye döneceği belli değil. Pazartesi günkü mevzu e, açık bir şekilde gerek genel...
Yok, bunu sorma sebebim, çok özür dilerim Sayın Bulut. Özgür Özel'in ifadesi bu olduğu için, yani Kemal Bey görevi kabul edeceğini söylemiş dediği için sordum.
Evet evet biliyorum. Yo, yo, e, e, a, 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 anladım.
Buyurun.
Orada da zaten dikkat ediyorsanız e, böyle iki ayrı gelen bilgi üzerinden söylüyor. Ben kişisel fikrimi söyledim.
Hı hı. Tabii, tabii. Buyurun.
E, Pazartesi günkü meseleye ilişkin gerek Genel Başkanımız gerek, gerekse İstanbul İl Başkanımız açıklamasını yaptı. Pazartesi günü neyle karşılaşacağız, ne, ne olacağını gö- göreceğiz. Asıl mesele burada e, Mehmet Bey'in ifade ettiği gibi mesele iki tarafı önemli. Bir tanesi hukuki, evet bir mahkeme kararı var ise e, o mahkeme kararının uyulması gerekiyor diye genel kaide. Ama bugün Türkiye'de mahkemelere olan güven inanılmaz derecede azalmış durumda. Siz mahkemelere, adliyeye, e, yargıya bu kadar müdahale ederseniz e, sadece bizim açımızdan değil, toplumsal açıdan kıymeti harbiyesi kalmaz hale geliyor. Yani alınan kararları güvenlik güçleri ne kadar yerine getirse de ya da e, yargı böyle bir karar verse de toplumda kabul görmüyor, rıza görmüyor. O nedenle bu da öyle bir şey. Her yönüyle iki sene sonraki seçim iptal edilebilir mi? otuz yıl sonra diploma iptal edilebilir mi? Bu nelere yol atacağı, nasıl bir güvensizlik oluşturduğu, nasıl bir hasar vereceğini tartışmak gerekiyor. Bu buradaki dosyada da bir tane maddi delil yok. İşte bin iki yüz tane telefon dağıtıldı dedi. Nerede? Yani e, Mehmet Bey iddialar diyor. O iddiaların hiçbiri gerçekleşmedi. Hiçbiri doğru çıkmadı. Birkaç tane e, delegenin açıklamaları var. Yine husumetten kaynaklı e, açıklamalar var. Onun dışında e, bir sonucu değiştirecek bir şey yok. Dönelim siyasi meseleye. Asıl mesele o. Efendim buna itiraz edenler de, bunu şikayet edenler Cumhuriyet Halk Partili. Ya Cumhuriyet Halk Partili olsa ne olur? Bir hukuksuzluk var ise ve bu hukuksuzluk, bu yarış iktidarın ya da devlet kurumlarının kullanılarak yapılıyor ise ve buna da birileri alet oluyorsa bu işbirliğidir. Yani burada atanan kayyum, gerek İstanbul'a atanan kayyum, gerekse daha sonra başka bir yere atanacak bir kayyum bugünkü iktidarla işbirliği halindedir. Bunun Cumhuriyet Halk Partili ile alakası yoktur. Bunun üye olması beklenemez.
Bunu Gürsel Tekin'i de kapsayarak mı söylüyorsunuz?
Eğer üye ise e, hepsini kastediyorum. Çok açık açık söylediğim. Zaten dikkat edin, Genel Başkanımız dedi ki kayyum kararını kabul eden ve bu görevi alanlar bu partili olamaz diye ifade etti. Kayyum olarak atanıp da ben bu görevi almıyorum diyenlere söyleyecek hiçbir şeyimiz yok.
Peki.
Bakın mesele şurada.
Buyurun tamamlayın.
Ee, gelen arkadaşlarımız diyor ki kayyum olarak atanan arkadaşlarımız, burada bir cenaze var, onu kaldıracağız. Sen kimin cenazesini kaldırıyorsun ya? Sen ülkede yok edilmiş demokrasinin, yok edilmiş bireysel özgürlüklerin, yok edilmiş yargının cenazesini kaldıracaksan kaldır. Cumhuriyet Halk Partisi şu anda Türkiye'de birinci parti.
Tüm müdahalelere rağmen e, adliye koridorlarından Cumhuriyet Halk Partisi'ni kaldıracakmış. Bre kardeşim, şu an cezaevinde bizim belediye başkanlarımız var.
Peki.
Önce sen onlarla ilgili ne söyleyeceksin onu bir dile getir bakalım.
Teşekkür ediyorum.
Örgütümüzde herhangi bir sıkıntı yok. Bu parti hiç olmadığı kadar iyi bir durumda. kırk yedi yıl sonra birinci parti olmuş. Bakın şu anda biraz önce buraya gelirken partimizde dört yüz tane akademisyen Türkiye'nin var olan sorunları ve buna ilişkin çözüm önerilerini, yani iktidara hazırlık çalışması yapıyor.
Peki.
Parti programı hazırlanıyor. Bir başka bir şey daha söyleyeyim. Türkiye değil, dünya siyasi tarihinde on beş buçuk milyon insan gitti ön seçimle oy kullandı.
Teşekkür ediyorum. Tamamlayın lütfen Sayın Bulut.
Şimdi böylesi bir yerde Cumhuriyet Halk Partisi'nde ne sorun var? Son söz, hani diyor ya Mehmet Bey, e, bu, burada muhalefetle ilgili bir durum var.
Hı hı.
Muhalefetle ilgili durum kurultaydan sonra, yani bizim değişim kurultaydan sonra iki defa kurultay oldu.
Hı hı.
İki kurultayın bir tanesi tüzük kurultayıydı. Tüm il başkanlarının imzasıyla o tüzük kurultayı geçti. İkinci e, olağanüstü kongremizde de bin üç yüze karşı otuz altı tane oy kullandı.
Peki.
Yani muhalefet burada olur. Ama siz iktidarla işbirliğinde hükümetin güç e, güç verdiği yargıyı burada alet edilerek kullanılan bir yerde rekabetten bahsedemezsiniz, muhalefetten bahsedemezsiniz.
Teşekkür ederim. Peki.
Muhalefet parti içinde olur.
Teşekkürler. E, Mehmet Acet, sizden de bir iki cümleyle yanıt alayım.
Bir, evet.
Bülten vaktimiz kısıtlı, kusura bakmayın.
Evet.
Uzun uzun akşam programlarında konuşmayı çok isterim her zaman.
Öyle mi? Ee, peki yani e, peki e, biraz Burhanettin Bey'e e, seçilmiş siyasetçi olduğu için pozitif ayrımcılık yapmış olalım.
Buyurun.
Şimdi e, şöyle e, ifade edeyim. E, yani yargıyla alakalı tabii e, şikayetler Türkiye'de her zaman olmuştur, ola gelmiştir ama bunu genelleştirici cümlelerle Türkiye'de hukuk kalmadı, yargı kalmadı şablonunda oturtmayı da ben yanlış buluyorum. Yani Türkiye'de otuz bine yakın hakim, savcı var, görevlerini bir hakkın yerine getirmeye çalışan hukuk sistemi Türkiye'de işliyor.
Hı hı.
Birinci derece mahkeme, ara mahkemeler, üst mahkeme, hak arayanların hak arama mekanizmalarının çok açık olduğu, işleyen bir hukuk sistemi var. Buradan bir genelleştirici ve e, genelleş işte genel, yani ben şeyde söyledim, yani genel genel itibariyle Türkiye'de güçlü işleyen, güçlü işleyen, işini gücünü doğru düzgün hakkıyla dediğim gibi bir hakkın yerine getirmeye çalışan çok kahir ekseriyet e, söz konusu.
Görevini yerine getirenlere tek kelime etme şansım yok elbette. Yok yok, Mehmet Bey'e katılıyorum. Doğru, düzeltmiş olun. Evet evet.
Ben o nedenle evet yargıyla alakalı, hukukla alakalı şikayetleri anlayışla karşılıyorum.
Örneğin İzmir'de, İzmir'de soruşturmaya ilişkin alınan kararların ne kadar doğru olduğunu söylemiştik.
Şimdi Şimdi e, peki, şimdi bu çerçeve içerisinde tabii ki bu yürüyen yolsuzluk
Evet.
Hı hı.
soruşturmalarını da hukuk, hukuk, e, hukuka saygı çerçevesinde takip etmek gerekiyor. Çok ciddi, çok vahim iddialarla gündeme gelen dosyalar e, oldu.
Teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, başta İstanbul Belediyesi e, olmak olmak üzere. E, ben e, sözlerimin tekrar e, arkasındayım.
Pekala.
Son cümlem olsun. E, süre bitti anladım. E, burada davalı olan da, davacı olan da, suçlayan da, suçlanan da e, bütün aktörleri C H P'li olan bir mesele.
Maalesef.
Dönüp bence biraz kendi işlerine e, daha fazla e, bakmaları daha doğru olur.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Burhanettin Bulut, C H P Genel Başkan Yardımcısı, Kanal yedi Ankara e, Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Acet. Bir akşam Açık ve Net'te ağırladık.